Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir dolar versus bir milyon dolarlık bir ev yapacağım. Hemen girelim. Mojang. <laughs> Mojang çok sağ olsun bu oyunu yaratmış. Buradan Mojang'a selamlar. Arkadaşlar size bir soru yorumlarda. Sizce ben kaç e, kaçıncı sınıfa gidiyorum? Kaç tane var ama ben şimdi yeni dünya oluştur. Arkadaşlar bu videoya beş like, on, on beş görüntüleme iki gün içinde olacak bunlar. Ee, olursa yani beş like ve üç görüntü otuz görüntüleme alırsa yeni video gelecek. Evlere şey yaparım belki. Yani mobilyalarını ben yaratıcı düz biyom yapacağım. Düz dünya. Bu neymiş? Bu da iyi. Arkadaşlar şuna bakın. Neler varmış. Ben ilk defa görüyorum bunu. Oha, taş elli dokuz. <laughs> Kırık taş mı yani bedrockların içinde? Çok fazla kum taşı varmış. Redstone hazır ne? on altı. yüz on altı. Klasik düz değil. Dış dünya yapayım. Yok. Tünel kazıcı rüyası. Bu koordinatları göstermeyeceğim. Biraz da bu oyuncuya göre sadece. Eğilmeden açıldı. Envanterim açıldı. Birisi birisi Sonra onu patlatırım. <laughs> Kalbime Kitap Java B F S Minecraft'ın sürümleri. Yani veri odaklı. Jigsaw yapıları ne acaba ya? Bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, burada size hem bilgi veriyorum. Yazıyor. Tamam. Allah rahmet eylesin köylü. Değil. Şimdi burada bir köy arayacağım. Genellikle buralarda köy oluyormuş. Evet. Neydi? Yanlış yazarsam arkadaşlar yorumlara nasıl yazıldığını söyler misiniz? Bilmiyorum çünkü. Şöyle. Ne olmuş? <laughs> Neyse ben direkt köy arayacağım. Köyün yanına bir tane ev yapacağım. Evet. Evet. Böyle çok yavaş olduğu için böyle gidiyorum. Evet. Bence burası iyi. Değil. Hiçbir hiçbir uygun olmadı bir yer. Hiç uzaklaşmamış. Ya bakın ya. Başlayalım şimdi. Bir dolarlık bir ev. Hmm. Bu neymiş? Kurutulmuş varek bloğu. <laughs> Aldım. Kapı da yok. Paslı bir kapı olacak. Hı, paslı kapı. Camlar yok. Ne olsun? Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de videoyu paylaşmayı da unutmayın. Tamam, şimdi yatak yok. Bir tane tuvalet yok. Yatak bir tane de. Bir kişilik, tek kişilik şey biri yaşayabilir burada. Evet. Ee, buton arıyorum. Sifon yapacağım. Tahta sifon. <laughs> Sifonumuz bile var maşallah. Güzel, bu çimen bloğu ya. Ben direkt çorak toprak değil, toprak istiyorum. Buradan çok büyük oldu ya. Tamam. Aa, olmadı. Ya. Bakır. Ya da paslanmış. Şöyle güzel orijinal. Çok kötü oldu ya. Kaiser gibi yaptım. Ama Kaiser'inki güzeldi en azından. Şuna bakın. Şaka. Hı. Çok güzel oldu ya. Bence Minecraft size silmeliyim kapılar. Minecraft Minecraft'ın ilk gecesi. <laughs> Böyle bir ev yapabilirim. Bambu kapı yapmayacağım. Şunu, bir de şunu. Güzel oldu. Hop. Burada belki de saklanmak istersiniz. Aa, yeniden no donma noktası ayarlandı. İstemiyorum. Hı. Hı.
Değişik şeyler ya. Evet arkadaşlar. Ee, videoyu durduracağım. Sonra birleştireceğim. Arkadaş, arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi bakalım. Başlıyorum. Ya şu güncelleme şey değil mi? Arkadaşlar neden böyle değişik Minecraft? Bilen var mı? Bulutlara bakın. Yeni gelen şeyle herhalde. Evet, bir dolarlık evimiz güzel. Böyle oynayabilirsiniz kapılarıyla. O değil de benim Minecraft'ta cidden bir şey olmuş ya. Anti fantazma. Netherite'den mi acaba? Evet. Ölümsüzlük totemi. Oha, şunun rengi çok güzel gözüküyor. Bak. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi sırada yüz dolarlık diyor. Cam Ece combo. Bir dakika. Burada çimene basacaklar. Kaç kaçlık olacağını hesaplayalım. Kaç kaçlık şu an hiç bilmiyorum. Bir bakayım.
Hadi aynı sayı olsun. Yoksa değiştirmek zorunda kalacağım. Evet. Aynı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz, dokuz, dokuz. dokuz çarpı dokuzluk yani. Bu eve kaç oda yapsak? Evet. Arkada şarkı çalıyor. Gece oluyor. Hala düzelmemiş o şey.
Future generation.
Oh, yapmamız gerekiyor. Ne? Hadi. Evimin kapısı açık, gün batımını izliyorum. Çok güzel. Ah, tuvalette uyandım. Şöyle uyandım. Şu an bir gün oynadık. Bir gün. Vay be. Şimdiden çok iyi bir başlangıç. Evet. Aa, koyun. İçeri geç. İçeri geç. Bir dakika. Babamın telefonu çaldığı için vermek zorundayım. Ah, annem aramış. Tamam, yapamadım bu sıra. A F K oldum.
Evet. Hayır. Koyunun adı Necmi. Kaçma Necmi. Hadi Necmi. Gel buraya. Necmi'ye bir yer yapalım. Necmi.
Ama burayı da kesin koydum.
İçeri gir. Ah, Necmi öldü. O yüzden yeni bir Necmi doğuracağım. Düşünsenize pembe koyun değil. Aa, iki tane doğurdum. Biri Necmi, diğeri de Şaziye. Buğday buğday unuttum ismini. Oha. Nasıl kaçıyor? Bekle. Aa, koyun geldi. Oha, büyüdü. Bir koyunum kaçtı maalesef.
Atla koyun atla.
Annem Önce şimdi onlar falan olacak.
<laughs>
Yani onlar olacak.
Al.
Annem akşam diyor onlar gelince zaten. Şimdi bakalım artık.
Aa, bir tane daha doğdu.
Sen ben akşam
Bunu büyütmem gerekiyor.
Kullanmak.
o dedi kalsın Safranbolu falan diyor.
Abi elindeki artık ondan koysun. Onlar biraz daha sağlam yani.
Evet. Su almadın mı?
Kaç tane koyun doğdu.
Ahmet abi.
Almadım. Su da değil yani.
O değil de bunlar bayağı çiftleşir. Ne güzel olur.
Safranbolu'dan mı alayım yoksa şu Safranbolu'nun orada bir fırın var.
Koyunları çiftleştirip deney <laughs> yapıyorum üzerlerin,
Oradan mı alayım?
Hı hı.
üzerlerinde.
Safranbolu'dan almış.
Neyse eve odaklanalım. Ama koyunlar çok güzel oldu ya. Buraya bir ışıklandırma yapmalıyım.
Öyle.
Güzel Anladın mı?
Evet, Annem ya. İzleyip izleyip güldürdüler. Çekmişsin ya baksana.
Koşuyorlar.
Evet, hava durumu açık.
Savaş böyle bir kafacık var mı denize falan?
Water clear.
Çok güzel. Of. Ben gelmeyi çok isterim ya.
Ayvalık sahil kesiminde de çay bahçeleri falan var da işte orada da otopark sorunu var.
Aa, hava durumu açık olarak değiştiriliyor, öyle mi
Arabayı bırakacağım bir yer yok.
İnsan yalnızım.
olmuş?
Yaşamak istediğim hayat tarzını.
Ne haber koyuncuklar? Sizi besleme
Annem için.
Ya böyle bir hayat istiyorum.
vakti.
Anlamıyorum yani bilmiyorum. Ada hayatım benim istediğim ne yani tam olarak bilmiyorum.
Malatya Adile Sultan Şubesi transfer.
Ya öyle bir şey değil ya söyleyeyim.
Hepsini çiftleştiriyorum.
Gerçi arın ortaokula başlayınca gidebiliriz. Diyor ya siz de gelin.
Bir tane daha doğdu.
Ha,
Fatih diyor ya siz de gelin. Ha diyor siz de gelin.
yanacağım ya.
O değil de burası çok fazla koyun doluyor.
Ama diyor yaşanmayacak diyor. Ev yaptıracağım diyor dubleks diyor. Üst katta siz yaşayın.
Çok fazla çiftleşiyorlar. Ben ileride bunların üzerinde deney yapacağım. Siz şimdi burada kalın.
Fatma Ayşe'yi seviyorum yoksa Sare Ayşe'ye deniyor ya neden?
Hı. Koyunlara fener at.
Sarılığı. Ve bile değil mi? Aynı parça. <laughs> Benim sana sorunca diyor ya benziyorsa niye zorluyorsun?
Ama aldım. Bu evin terası olmayacak.
<laughs> Ay deli ya.
Obsidyen yapamam. üç artı birlik bir ev bu.
Yani
Biz hep böyleydik işte çatıda. Böyle çatıda şeyler korkunç. Kendi çapımızda eğleniyorduk işte. Gençken.
Aa, çok güzel oldu.
Aa, yengem diyorum ya, Allah razı olsun. Allah hala bile ev veriyor. Çok anaç. Hala giderken diyor biz de toplanırız demiş. Sağ ol anne.
Hı.
Zahra diyor hala biz de toplanırsınız diyor.
Eve bu odadan giriyorsunuz.
Hani demiyoruz biz gerçekleri konuşuyoruz ya.
Bu odadan girdiniz.
Bize gelin diyor, bize gelebilirsiniz. Yine tarhana getirmiş bana sabah.
Allah Allah, ev
<laughs> Ev tarhana doldu.
tarhana patlayacağız.
Ondan sonra bu odadan buraya gireceksiniz.
Fare diyor kapıda gitmiyor. Sen bilmiyorsun onu. Kapıda kucağında ya. Babası çağırdı onu gördü. Ve evi şey yaptı ve gitmedi. Ki babası yavaş gidiyor gelene kadar. Ondan sonra. Sonra yengem çağırdı. Gittim yengeme gitmedi. Yengem böyle yaptı Ayşe'ye dedi ki buraya gelmiyor sen dedi geliyor dedi.
O odadan
Kesin gelir dedi. Ayşe'yi çağırdı gitmiyor.
buraya.
Benden gitmiyor kimseye. Ayşe diyor ki Gamze seni çok sever diyor. Rahatlık orada diyor. Konfor orada.
Ne güzel.
Böyle şey falan atıyorum ya. Diyorum ki zaten diyorum fare senin için diyorum.
Çok güzel oldu.
<laughs> Vay be evini getirmemiş artık. O da gitti.
Ben ister mi?
Evet. Gitti böyle.
Ev biraz labirent gibi oldu ama yani o kadar da olacak.
Kapıştı.
Ne alıyorum?
Zaten diyor beni seviyor bizim şarkımız diyor. Annem yeter.
Ne alayım aşkım?
Başlık açayım. Simit bir de labneli aç ben severim.
Heh. Ah.
Aranı açsan fazla fazla olsun. Bir tane kaşarlı al. Bir kaşarlı bir labneli. Bir de şey arana da bir sade bir kaşarlı lavaş koy.
Şimdi bu güzel oldu bence. Arkadaşlar bitti.
Neyden vereyim? Enpar'dan mı vereyim aşkım?
bir milyon dolar bir sonraki videoda.
Empire dört yüz var oradan ver.